Peki hocam, bir soru daha soracağım. Ondan sonra sizle uygulamalı olarak göreceğiz bunu. Wing Chun sporunun diğer uzak doğu sporlarından ayıran özellik nedir sizce? Farkı nedir?
Şimdi şöyle diyelim, daha bariz görünen yani bu soru çok soruluyor. Wing Chun 5 mesafe üzerine kurulu. Gerçi insan unsuru olduğu için hepsi 5 mesafe üzerinde. Serbest olursa şayet. Ama mesela bugün boksu düşünürsek mesafesi belli. Yumruk çalışıyor. Karate yumruk ve ayak arasında gidip geliyor. Judo tutma ve atma tekniğine. Aikido burkma, gene atma üzerine. Güreş yerde boğuşma üzerine indirdiği zaman işte serbestli var, Greco-Romeni var. Fakat Wing Chun'da biz 5 mesafede en uzak mesafe tekmeyle başlıyor. Yakına girilince bir adım daha yumrukla devam ediyor. Daha içeri girdiğinizde dirsek, kafa, diz, tutma, burkma ve yere atınca da yerde de devam ediyor. Yani bu arabanın 5 vitesli bir arabayı düşünürsek bu vitesler trafiğin akışına göre devamlı değişebilir. Bunun uygulanması farkı bu. Ama öbür tarafta müsabaka yapıldığı için diğerlerinde onları eleştirel anlamında demiyoruz bunu. Puan sistemine, yani olimpik olabilmesi için zaten zararsız ve ne diyoruz ona, böyle agresif olmaması gerekiyor, şiddet olmaması gerekiyor. Fakat bunun bir olimpiklik ya da spor karşılaşması olmadığı için görüyorsunuz işte burada hepsi 30'un üzerinde 50 yaşında arkadaşlarımız var. Sokakta bir şeye maruz kalırsa saldırıya, orada en azından 3 yumruk yerine belki 6. yumrukta yere düşerim mantığı ya da az yumruk alma ya da hiç almama mantığı.
Peki hocam, biraz önce söylediğiniz gibi insanın her şekilde başına bir şey gelebilir. Sokakta yürürken bir kapkaççıyla karşılaşabilir veya işte zabıtalara eğitim verdiğinizi söylediniz. Onlara vermiş olduğunuz eğitimle ilgili olarak bize bir iki tane teknik öğretir misiniz? Mesela sokakta giderken işte çantanız çalındı veya ani bir hareketle karşılaştınız. Kendimizi savunmak amacıyla bir iki tane teknik uygulama olarak gösterir misiniz?
Kaçana nasıl savunacağınız kendinizi? Zaten kaçıyor. Bütün mesele oradaki aslında tedbirler. Omuzunuza çantayı ya da yanınıza elinize sallayarak götürmemek. Mümkünse ben kendi aileme de diyorum, niye çanta taşıyorsun ki diyorum. Yani tabii bayanlarda bir alışkanlık. Bir takım taşıması gereken malzemeler var. Ben kendim de çanta taşırken bel çantası taşıyorum. Bunu da böyle göstere göstere taşımıyorum. Üzerine örtüyorum. Yani asıl onlar önemli. Tabii şimdi bu biraz magazinleşiyor iş. Biz daha önce de böyle seminer için çağırdığımızda basından arkadaşları, Almanya'dan arkadaş getirmiştik hoca. Hemen bu mevzu işleniyor. Daha önce de aynısı işte bir çanta kapsın, götürsün. Bizim sanatın çantayla, kovalamayla, kaçmayla bir alakası yok. Önce onu belirtmek durumundayız. Ama sokakta tabii ki pratik yaşanıyor. O pratikte önemli olan denge. Çanta mı kapıyor? Öyle bile olsa diyelim ki elimde çanta. Bırak çantayı gitsin. Çünkü bırakmadılar. Biliyorsunuz bunları medyadan, haberlerden izledik. Kendi sürüklendi. Hayatına mal oldu.
Onun için ilk başta o taşıdığınız şeyi ya gizli bir yerde, açıkta tutmayacağınız. Çünkü çalanın mı, hırsızın mı, yoksa onu değil mi şey yapanın, çaldırtanın mı suç diye düşünmek lazım. Nasrettin Hoca'nın var ya, kırmadan önce testiyi kırma meselesi. Önce döveyim, sonra kırdıktan sonra manası yok. Şimdi burada da öyle ama bunu şöyle diyebiliriz. Biz kendimize güven eğitimi olduğu için bu, hiçbir şey yapamasak bile güven duygusuyla zaten yürüyoruz dışarıda. Daha sonra işte denge unsurundan dolayı elimde bir şey varsa burada uygulaması şu. Sopa mı var elinde? Ben sopayı çekip alıyorum elinden. Ya da sopayı o çekiyorsa bırakıyorum. Sopayı bırakıyorum, ben ona saldırıyorum.
Veya kesici alet.
Kesici alet varsa kesici aletin dışında zaten durmaya çalışıyorum. Hedef olmamam lazım. Çok mecbur şartlarda onu getirdiyse kesici aleti kontrollü bir şekilde elinden alıyorum. Mesela orada da bu dediğim şeye çok aslında benziyor. O çantayı kaptı gidiyor, bırakmam lazım. Bıçakta da öyle. Bıçak tutulmaz. Baktım ki çekiyor. Çünkü kesici yanı var bıçağın. Ben de bırakıyorum. Çanta dediğiniz mevzu olduğu için oraya benzetiyorum. Çekiyorsa beni de sürükleyeceğine ben hayatım daha önemli çantadan. Cüzdandaki paraları tekrar kazanabilirim ama hayat tekrar gelmiyor. Ha, onun dışında tabii ki nedir? Demin ki arkadaşların sorduğu bir kamera mevzu var. Benim çekim esnasında her türlü. Ya bu kamera değil de kendi cüzdanınla hiçbir farkı yok aslında. Senin suratına atılan bir yumrukla kameraya yapılan bir saldırı da aynı. O halde orada yapılması gereken şey onu uzak tutmak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ilginiz için. Başarılar diliyorum. İyi yayınlar.
Sticky hands, sticky legs. From the corner of my eyes I always see you. Between 2 points the way is straight. Everything you have heard, not even half is true. Here the fight is not about death. It is not about caged animals but people. You can be a giant and I will move. You can be fast and I will follow. Wing Chun Kung from the mouth of a Hungarian. A plain science, briefly explained. At the end of my fist, the power doesn't stop. When stand to fight, my fingers fly. Words are strong, but deeds never die. Empty promises fall away. While I use an eight-bladed knife to cut the way. 100 non-believers run in 100 ways. It's faith, honor.
Wing Chun sporunun hocam insana
It's faith, honor, strength in my mind. Because I have seen impossible is nothing. It's faith, honor, strength in my body. Because I believe impossible is nothing. It's faith, honor, strength in my soul. Because I feel impossible is nothing. It's faith, honor, strength in my hand. Because I know impossible is nothing.
Wing Chun sporunun size kattığı avantajlar nelerdir?
Tabii ki bunu öncelikle sağlık amaçlı da düşünüyoruz biz. Ayrıca görevimiz gereği çeşitli tehlikelerle karşı karşıya gelebiliyoruz. Hem kendimizi savunma hem de karşı tarafın hem bize hem kendine zarar vermesini önleme amaçlı olarak düşünüyoruz. Hocalarımızın verdiği ders doğrultusunda işte devam et, ilerleyeceğiz inşallah.
Wing Chun Kung Fu from the mouth of a Hungarian. I weave my chain from honest punches. It's faith, honor, strength in my mind, because I have seen impossible is nothing. It's faith, honor, strength in my body, because I believe impossible is nothing. It's faith, honor, strength in my soul, because I feel impossible is nothing. It's faith, honor, strength in my hand, because I know impossible is nothing.
Потому что я сказал. Потому. Мама тебя спрашивала? Или дед тебя спрашивал?